Kayıtta mıyız? Peki, başlayalım o zaman. Hah.
Ne oldu?
<laughs> Elektrikler kesildi.
Ne oldu?
Şey hatırlatayım, elini vurup vurup durma. Hatta o elini hiçbir araya getirme.
Tamam mıyız? Başlayalım o zaman. Geçtiğimiz haftalarda gündeme taşıdığımız ve araştırmalarını sürdürdüğümüz konulara dair gelişmeleri ilerleyen haftalarda yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğimizin altını çizerek ifade edeyim. Çünkü ilerleyen zamanlarda biz yine bilgi ve belgelerimizi kamuoyu ile paylaşacağız. Hani bir sessizlik var, hani hiçbir şey söylemiyor, hiçbir şey yazmıyor diyen varsa biz söylediklerimizi harfiyen yerine getirip günü geldiğinde tüm bilgi ve belgeleri, gerekli konulardaki tüm açıklamaları zaten kamuoyu ile paylaşacağız diyelim. Turizm Haftası nedeniyle İl Kültür Müdürlüğü ve Yalova Valiliği'nin çalışmaları, bazı etkinlikler olduğunu biliyoruz. Yalova Valiliği ve İl Kültür Turizm Müdürlüğü tarafından hazırlanan program çeşitli gösteriler, etkinlikler şeklinde olacak 15-22 Nisan Turizm Haftası'nda. Fakat Turizm Haftası'na dair neler yapılabilir? Keşke Yalovalılarla da bir tartışsalardı veya Yalovalıların bir fikrini alsalardı ki bu anlamda ben fikrimi söylemek istiyorum. Turizm Haftası'nda eğer ki Yalova bir turizm kenti diye düşünenler varsa ki ben buna çok fazla inanmıyorum. Çünkü turizm adına çok da ciddi yatırımların olmadığı bir şehiriz maalesef. Turizm Haftası nedeniyle neler yapılabilir Yalovalılara sorsalar bence birçoğu önce Yalova'ya ulaşımın kolaylaştırılması gerektiği konusunda fikir beyan edecektir diye tahmin ediyorum ki benim de fikrim bu yönde. Eğer ki Yalova Valiliği veya İl Kültür Turizm Müdürlüğü bu anlamda bir anket yapsaydı veya Yalovalılara sorsaydı veya bir araştırma yapsaydı benim şahsi fikrim, şahsi kanaatim Yalova'ya gelişin bu kadar zor olmadığı, kolaylaştırıldığı bir tablonun ortaya çıkmasıydı. Bu noktada örneklendirerek gideceğim hemen. İDO'nun Yalova'ya düzenlediği seferlerde uyguladığı fiyat politikası konusunda yıllardır hiçbir yetkili elini taşın altına maalesef ki koymuyor. İDO bildiğini okumaya devam ediyor. Bu noktada baktığınız zaman Yenikapı'dan Yalova'ya gerçekleştirilen feribot seferlerinde bilet fiyatlarının neredeyse 100 TL'ye kadar yaklaştığını biliyoruz. Ama aynı İDO Bursa'ya düzenlediği, Mudanya'ya düzenlediği seferlerde neredeyse yarı fiyatına bilet satışı gerçekleştiriyor. Bunun en önemli sebebi Bursa'da rekabet var. Bursa'da Budo var. Budo olmasından dolayı da işte Bursa'ya yaptığı seferler neredeyse Yalova'ya gerçekleştirdiği Seferdeki mesafenin iki katı kadar mesafeye giden İDO feribotları o bölgeye gerçekleştirdiği seferlerde fiyat politikasını Yalova'ya uyguladığı fiyat politikasının yarısı kadar tutabiliyor. Yani Yalova'ya gelince sıkıntı yok, nasıl olsa rakip yok, istediğimizi yaparız düşüncesi ama Bursa'da bu da var, rekabet var. O yüzden fiyatları düşürelim mantığıyla hareket ediliyor. Yalova'daki yetkililerin bu konuya eğilmemesini bizler hayret içerisinde takip ediyoruz. Çünkü yıllardır artık bu iş kanayan yara haline gelmeye başladı ki zaman zaman Haberci gazetesinde artık YADO kurulmalı şeklinde haberleri görüyoruz. Büyük şehir olmasak da ekonomik anlamda çok ciddi bir maliyet olsa da bence değerlendirilebilir ve yine ihtimaller dahilinde YADO kurulabilir mi? Bence kurulabilir. Çok zor gibi gözükse de farklı şekillerde, farklı alternatiflerle eskiden kullanılan deniz otobüsleri tarzında araç değil de sadece yaya taşıyabilen, yolcu taşıyabilen feribotların hayata geçirilebilme ihtimali yok mu? Bence var. Bunu da yetkililer ne kadar dikkate alır? Zaman zaman Haberci Gazetesi bu konuyu gündeme taşıyor. Fakat biz de bir kez daha yeri gelmişken bu konuyla ilgili fikrimizi beyan edelim ki Yalovalıların hem normal zamanda İstanbul'a gidip gelmeleri noktasında önemli bir faaliyet, hem de madem turizm haftasında turizm noktalarının ziyaret edilmesini isteyen Yalova'daki yöneticiler varsa bir zahmet yaklaşık 20 milyonluk nüfus olan İstanbul'dan birilerini buraya gelmeye teşvik etmek gerekiyor ki gelmenin de ciddi bir maliyeti var. O yüzden Yalova'ya gelmeyi kolaylaştırmak gerekiyor. Yetkililerin bu konuda da artık harekete geçmesi gerekiyor.
Milletvekilleriyle belediye başkanları da İDO'ya belirli saatte binsinler, kaç para ödediklerini görsünler, sonra konuşsunlar.
Yani onlar para ödüyorlar mı ki?
Ödemiyorlar işte, onun için bilmiyorlar fiyatları.
Yani onlar yani milletvekilleri veya yetkililer belki de feribotlara para ödemediğinden bu konuya yani ödemediğine dair duyumlarımız var.
Fiyatları bilmiyor. Ödemediğinden onlar Kaptan Köşkü'nde yolculuk yapıyorlar.
Ödemiyor demeyelim de.
Para ödemeden girdiklerinden oranın fiyatlarını bilmiyorlar. Onlar göstermiyor.
İşte para ödemeyen feribotları kullananlar para ödeyenlerin ne çektiği konusunda çok da bir fikir sahibi değiller büyük bir ihtimalle. Halkla olan bu kopukluğun da giderilmesi artık gerekiyor. Bizler videolarımızı sizlere ulaştırmaya bu yöntemle YouTube sayfamızdan devam edeceğiz. Yine kendi yayın organlarımızda da My Yalova dergisinde ve yalovatan.com haber sitemizde de kendi yorumlarımızı, haberlerimizi sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın.